Avrupa ve Türkiye'nin en büyük güneş paneli üreticilerinden biri olan CW Enerji'nin halka arzı yoğun yatırımcı talebiyle tamamlandı. Halka arza 2,36 milyon başvuru sayısıyla rekor talep geldi. Toplam halka arz büyüklüğü 3,2 milyar lira olarak gerçekleşti. Böylece halka arzda tüm zamanların rekoru kırıldı.
%80 bireysel eşit dağılım oldu biliyorsunuz. Yaklaşık 2 milyon 300 küsür bin talep. Türkiye'de de rekor bir talep olduğu söylendi. Bunun karşılık bulması halkımız tarafından, bu kadar insanın bize güvenmesinden, yaklaşık Antalya 2,5 milyon nüfus, bizim burada 2 milyon 300 tane artık ortağımız var. Yani Türkler ortaklık yapamaz kim demişin ispatı işte. 2 milyon 300 bin tane ortak var. Belki biraz daha fazla tabii. Burada da %20'yi de kurumsala verdik. Tabii orada da bir ek satış yeterince talep olursa benim işte ortağın kendine satışı vardı. Benim kendi hisselerimin satışı vardı. Onu yine bireysele verdik. Eşit dağılım yaptık. Bu şekilde birçok haneye, birçok kişiye dokunmuş olduk. Yani inşallah hep beraber büyüyeceğiz. Dünyadaki global pazar çok hızlı. O pazara yetişebilmek için ve bize güvenen arkadaşlarla da daha başarılı bir süreç yaşamak için, herkesi biraz daha motive edebilmek için, yatırımcıları da aynı zamanda birçok yatırımcımız var. Buradaki hızımızı, teknolojimizi, bilgimizi, becerilerimizi görebilmeleri için gece gündüz şu anda çalışıyoruz.
Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayan CW Enerji'yi Antalya Ticaret ve Sanayi Odası ve Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar ziyaret etti.
Tabii büyük bir gurur duyuyoruz. Buradan bir dev çıkardık. CW Enerji'yi çıkardık. Gerçekten çok kısa zamanda çok büyük bir başarıya imza attılar. Daha önce Antalya'dan bir firmamız daha, yine Antalya Organize Sanayi Bölgemizden Antex firmamız halka açılmıştı. Fakat bu başarılı bir halka açılış olmamıştı. Bu ikinci halka açılışımız. Onun için buna ilk diyoruz o başarılı olmadığı için. Dolayısıyla bu halka açılışın bu kadar başarılı olması, rekorla gelmesi, Türkiye rekoruyla gelmesi Antalya Organize Sanayi Bölgesi olarak bize büyük bir gurur verdi. CW Enerji çok kısa zamanda çok büyük işler başarmış bir firma. Ben CW Enerji'nin başarısının sadece kendisine ait olmadığını, Antalya büyük bir örnek teşkil ettiğini düşünüyorum. Arkası inşallah gelecektir. Diğer firmalarımız da bu yolda, bu başarıyla ilerleyecektir. CW Enerji bunun yolunu açtı. Onun için kendilerine hem teşekkür ediyoruz hem de kendilerini kutluyoruz.
Başkan Bahar, CW Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan'ı tebrik ederek plaket takdim etti.